Günlük hayatınızda düşüncelerinize uygun yaşayabiliyor musunuz? Hepimizin kafasında bir ideal versiyonu var. Bu ideal versiyonu benimsediğimiz düşüncelerimiz, ilkelerimiz ve değerlerimiz oluşturuyor. Gel gelelim yaşarken bu değerlere ne kadar uygun davranabiliyoruz acaba? İşin aslı şu ki düşüncelerimizin çok az bir kısmı günlük hayatımıza yansıyabiliyor. Çünkü uygulama aşamasında pek çok farklı engelle karşılaşıyoruz. Bazı şeyleri yapmaktan çekiniyoruz, belki de korkuyoruz. İnandığımız ve düşündüğümüz gibi yaşayamamanın bedeli ise yine kendi mutluluğumuz oluyor. Bu videoda sizlere düşündüğü gibi yaşayan bir filozoftan bahsetmek istiyorum. Bu filozof başkaları ne der kaygısını aşıp kendini olduğu gibi ortaya koyan birisi. Belki de ideal versiyonumuza ulaşmak için ondan öğrenebileceğimiz bir şeyler vardır. Videonun başlığından da okuduğunuz gibi kinik felsefenin en önemli isimlerinden biri olan Sinoplu Diyojen'den bahsediyorum. Diyojen Atina'da geleneklere meydan okumasıyla ve sade yaşantısıyla ünlüydü. Oldukça nükteden olan ve budalalığa tahammül gösteremeyen düşünürümüz bir şarap fıçısında yaşıyordu. Kendisinin neredeyse hiçbir eşyası yoktu, hatta günümüz minimalistleri Diyojen'i görseler kendilerinden utanırlardı. Kaynaklara göre Diyojen bir çocuğun avcı ile su içtiğini gördükten sonra beline zincirlediği tasını fırlatıp atmış ve ardından da şu cümleyi kullanmış. Bu çocuk beni sade yaşantıda geçti. İlk bakışta deli gibi gözüken bu adamın felsefesinin derinlerine inmeden önce birazcık hayatından bahsedelim. Filozofumuz günümüz Türkiye'sinin Karadeniz kıyısında Sinop'ta dünyaya geldi. Aslında bir bakıma bizden biri. Babası bir darphane işletiyordu fakat daha sonrasında sikkelere hile karıştırmaktan hem babası hem de kendisi sürgüne gönderildi. Gençliğinin baharında olan Diyojen Atina'ya kaçtı ve felsefeye olan ilgisi de burada başladı. Atina'dayken Sokrates'in eski öğrencilerinden biri olan ve kinik felsefenin kurucusu olan Antistenes'e hayranlık duymaya başladı. Duyduğu hayranlığın etkisinde olan Diyojen Antistenes'in öğrencisi olmak istiyordu. Fakat Antistenes Diyojen'i öğrencisi olarak kabul etmek istemiyordu. Israrcı olan düşünürümüz uzun süreler boyunca öğrenci olarak kabul edilebilmek için Antistenes'e yalvarmak zorunda kaldı. Bu ısrarı hocasını öyle bir bunalttı ki Antistenes bir gün sopasını havaya kaldırıp Diyojen'in başına doğrulttu. Bunun üzerine kendisi "Vur ama bir şey söyleyeceğini düşündüğüm sürece beni durduracak kadar sert bir odun bulamayacaksın" cevabını verdi. Bu olayın ardından da Diyojen muradına ererek Antistenes'in talebesi oldu. Burada özellikle öğrenci yerine talebe kelimesini kullanıyorum çünkü talebe günümüze Arapçadan gelmiş olan ve talep eden anlamına gelen bir sözcük. Diyojen'in ne kadar talepkar olduğunu göz önünde bulundurursak yalnızca öğrenci kelimesinin bu durumu açıklamaya yetmediğini fark edebiliriz. Antistenes'in de etkisiyle kinik felsefeyi iyice benimseyen ve kendince yorumlayan Diyojen maalesef ki Atina'da çok fazla barınamadı. Çünkü etrafa çok büyük rahatsızlık veriyordu. Kinik kelimesi Yunanca'da köpeksi anlamına geliyor. Adı üzerinde bir köpek gibi sade ve doğal yaşantıyı savunan Diyojen doğal ihtiyaçlarını hiç utanmadan istediği yerde giderebiliyordu. Özellikle de pazar yerlerinde bu davranışları sergilediği için Atinalılar Diyojen'e epey kızgındılar. Fıçının içinde yaşayan, kışın soğuk heykelleri kucaklayan ve yazın da kızgın kumların üzerinde yuvarlanan bir adam Tabii ki de istenmediği bir yerde durmazdı. Nasıl olsa kaybedecek hiçbir şey yoktu. Atina'dan ayrılan filozofumuz korsanlar tarafından esir alındı ve Girit'te köle olarak satıldı. Köle pazarında Diyojen'e fiyatı sorulduğu zaman kendisine efendi arayan biri varsa gelip beni alabilir cevabını veriyordu. Bu oksimoron ifade bir alıcıyı gerçekten etkilemiş olacak ki Diyojen'i kendisine efendi olarak satın aldı. Diyojen'i satın alan kölesi onu derhal çocuklarının öğretmeni yaptı. Öğretmenlik yapan Diyojen aile tarafından büyük saygı görüyordu ve özgür bir insan olarak yaşıyordu. Diyojen'i satın alan efendisi onun evdeki etkisini sanki evime iyi kalpli bir cin girdi diyerek özetliyordu. Hayatının geri kalanında işte bu şekilde sürüp gitti. Diyojen'in ölümüyle ilgili çeşitli rivayetler var. Kimilerine göre bozuk ahtapot yiyerek öldü, kimilerine göre ise köpekler tarafından ısırıldı. Elimizde Diyojen'e ait herhangi bir metin bulunmadığı için düşüncelerini yazıya geçirip geçirmediği bilinmiyor. Zaten kendisi hakkında bildiklerimizi de farklı bir Diyojen'den, Diyojen Laertios'tan biliyoruz. Diyojen Laertios milattan sonra yüz seksen ve iki yüz kırk yılları arasında yaşamış ilk felsefe tarihçilerinden bir tanesi. Aynı zamanda da antik Yunan'ı anlamamız için çok önemli bir kaynak. Antik Yunan düşünürlerinin yaşamlarını ve öğretilerini kitaplaştırmış ve bu kitabında bizim Sinoplu Diyojen'e de yer vermiş. Düşünürümüzün yaşamını ve düşüncelerini anekdotlar şeklinde kaleme almış. Ben bu anekdotları daha çok Nasrettin Hoca fıkralarına benzettim. Fakat Sinoplu Diyojen sanırım ki Nasrettin Hoca'dan çok daha huysuz birisi. Bakalım dinleyince siz de bana hak verecek misiniz? Videomuza adını veren ve en çok bilinen anekdotla başlamak istiyorum. Bir gün Makedonya Kralı Büyük İskender Diyojen'in yanına gelmiş. Ardından da dile benden ne dilersen, senin gibi büyük bir düşünür böyle yaşamamalı demiş. Diyojen ise koskoca Makedonya kralına gölge etme başka da bir şey istemem diyerek karşılık vermiş. Bir rivayete göre ise Büyük İskender'in bu olaydan sonra eğer ki Büyük İskender olmasaydım Sinoplu Diyojen olmak isterdim dediği söyleniyor. Başka bir anekdota göre bir gün Diyojen zengin bir evde yemeğe davet edilmiş. Eve girince kendisine yere tükürmemesi tembihlenmiş. Peki sizce o ne yapmış? Hırıltılı bir ses çıkararak adamın yüzünün tam ortasına tükürmüş. Ardından da tükürecek daha kötü bir yer bulamadığını söylemiş. Peki insanların yüzüne tüküren, gündüzleri kandille etrafta gezip ne aradığı sorulduğu zaman da doğru dürüst insan aradığını söyleyen bu adam neden böyle davranıyordu? Yoksa deli miydi? Hiç zannetmiyorum. Onun bu tuhaf davranışları düşündüğü gibi yaşamasından kaynaklanıyordu. Diyojen'in ne düşündüğünü anlamamız için kinik felsefenin biraz daha derinlerine inmemiz gerekiyor. Kinikliğin çıkış noktası aslında Sokrates'e dayanıyor. Sokrates'in kanaatkar davranışları kendisinden sonra gelen birçok filozofu etkilemiş. Felsefe kitaplarına ilgisi olanlara tanıdık gelecektir. Birçok kitapta Sokrates'ten bahsedilirken yalın ayak Sokrates olarak bahsediliyor. Bu tabir aslında Sokrates için asıl önemli olanın ne olduğu konusunda pek çok noktayı işaret ediyor. Antistenes'in Sokrates'ten etkilenmesiyle başlayan kiniklik Sinoplu Diyojen'le bugünkü bildiğimiz haline evriliyor. Fakat kinikler konu hazza gelince Sokrates'ten ayrılıyorlar. Sokrates ölçülü hazzı hoş görürken kinikler her türlü hazzın insanı köleleştirdiğini söylüyorlar.
Onlara göre erdem ve mutluluk yalnızca doğa ile uyumlu bir hayatla ve çileci bir yaşamla elde edilebilir. Hatta sade ve doğal bir yaşam için sosyal gelenekleri ve görgü kurallarını bile reddediyorlar. Bu yüzden de her şeye aykırı bir yaşam tarzına sahipler. Kinizme göre insanın yaşam amacı mutluluğu elde etmek olmalıdır. Gerçek mutluluksa dış koşullardan bağımsızdır. Dışa bağımlı olmamanın verdiği bu içsel özgürlük ancak ve ancak kişinin hırslarından arınmasıyla mümkün olabilir. İşte tam da bu yüzden kinikler mutluluğun paraya, lükse ve rütbeye, yani kısacası maddi şeylerin hiçbirine bağlı olmadığını söylerler. Gerçek mutluluk rastlantısal dış faktörlere bağımlı olmadığı için herkes gerçek mutluluğa ulaşabilir. Bu mutluluk bir kere elde edildiğinde ise artık onu kaybetmek imkansızdır. Diyojen'in fıçısından, değneğinden ve abasından başka hiçbir şeyi yoktu. Böyle bir adamın mutluluğunu elinden nasıl alabilirsiniz ki? Yine de gerçek mutluluğu hedefleyen kişinin işi o kadar da kolay değil. Öncelikle kişi kendi kendisine dayanabilmeli ki kendi kendine yeten bir insan olabilsin. Kinikler bu yüzden sosyal yaşama önem vermiyorlardı ve tuhaf davranışlar sergiliyorlardı. Aynı zamanda felsefeyi bir yaşama sanatı olarak görüyorlardı ve teorik bilgiyi de küçümsüyorlardı. Teorik bilgi vazgeçilmez olmasa da felsefelerine göre erdem vazgeçilmez bir kavramdı. Pratikte uygulanmayan erdemse gerçek erdem olarak görülmüyordu. İşte bu yüzden belki de Diyojen'in düşüncelerini kaleme alması beklenmemeli. Çünkü onun düşünceleri yaşamının ta kendisiydi. Kinikler ve Diyojen için söyleyebileceğimiz başka bir özellik ise Platon'a ve idealar dünyasına kökten karşı olmaları. Aslında bu durum antik Yunan'da düşüncenin ne kadar özgür olduğunu gösteren bir örnek. Çünkü kiniklerin kurucusu Antistenes gibi Platon da Sokrates'in öğrencisiydi. Her iki taraf da aynı noktadan çıkıp farklı yerlere varabiliyorlar. Kiniklere göre Platon'un idealarının hiçbir karşılığı yoktur ve idealar dünyası da tamamen bir uydurmadır. İdealar dünyasının ne olduğunu bilmeyenler için çok kısa bir şekilde açıklayalım. Felsefe tarihi kitaplarında hep at örneği veriliyor. O yüzden ben de bu örneğe bağlı kalarak anlatmak istiyorum. Platon'a göre bir atı gördüğümüzde aslında ideal bir at fikrinin kusurlu bir kopyası ile karşılaşıyoruz. Yani bireysel olarak atların var olduğu gibi bu kusurlu kopyaları kapsayan mükemmel bir at ideası, yani atlık da mevcut. Atlar üzerinden çok kabaca anlattığım bu durumu diğer her şey için de genelleyebilirsiniz. İdealar dünyası Platon'un felsefesinin önemli bir noktası olduğu için kinikler Platon'u hiç ciddiye almıyorlardı. Durumu yine fıkra gibi bir anekdotla açıklamak istiyorum. Platon insanı iki ayaklı ve tüysüz bir canlı olarak tanımlıyordu. Bunun üzerine Diyojen bir gün bir horoz bulup tüylerini yolduktan sonra horozu Platon'un okuluna getirdi. Sonrasında ise alın size Platon'un insanı diyerek dalga geçti. Daha sonrasında ise bu hakarete maruz kalan Platon insan tanımına geniş tırnaklı özelliğini de ekledi. Bu huysuz filozof Platon'u gerçekten hiç sevmiyordu ve Platon'un dersleri ona göre tamamen bir zaman kaybıydı. Platon'a Diyojen'in nasıl biri olduğu sorulduğunda ise onun Sokrates'in delirmiş versiyonu olduğunu söylüyordu. Belki de Platon bu noktada birazcık haklı olabilir. Çünkü kinikler gerçekten düşündükleri gibi yaşadıkları için biraz tuhaf gözüküyorlar. Ama bence düşündükleri gibi yaşadıkları için ve felsefelerini yaşamlarının ta kendisi haline getirdikleri için takdir edilmeliler. Çünkü bu yaptıkları şey o kadar da kolay değil. Bizler de günlük hayatlarımızda bunun ne kadar zor olabileceğini azıcık ucundan tecrübe ediyoruz. Köpek gibi yaşama aşırılıkları göstermesek de düşüncelerimizi günlük hayatımıza yansıtmakta epey zorlanıyoruz. Bu konudaki en büyük engeli de başkaları değil, yine kendimiz oluşturuyoruz. Pratikte sorun yaşıyorsak belki de düşüncelerimizi yeterince içselleştirememişizdir. Kafamızdaki ideal versiyonumuza ulaşabilmek için bunu bir daha düşünmekte ve Diyojen'i hatırlamakta fayda var gibi gözüküyor.